Hakan! Hakan! Berrin'i gördün mü bugün?
Görmedim, gelmedi mi?
Bilmem ki, hiç görmedim. E, merak da ediyorum aslında. Hani polis geçen gün Ahmet'i götürdü falan ya.
Ya ben Ahmet'i de görmedim bugün.
E Berrin de yok.
Ya ne yapsak? Birilerine sorsak aslında ama.
Ben gidip Ahmet'in arkadaşlarına bakayım. Onlardan birini bulup sorarım.
Tamam. Ayten. Hemen haber ver, tamam mı?
Tamam. Bir dakika bakar mısınız? Ay kusura bakmayın, rahatsız ediyorum.
Buyurun.
Berrin diye bir arkadaşımız var. Siz de tanırsınız.
Berrin arkadaşı tanıyorum, evet. Bir şey mi oldu?
Berrin bugün okula gelmedi. Hiç haber de vermedi. Ay, merak ettik. Ya polisin götürdüğü arkadaşınız var ya, Ahmet.
Evet.
Onu da bugün okulda görmedik. Ay, ikisi de görünmeyince acaba polisler Berrin'i de mi götürdü diye merak ettim.
Ahmet şu anda dışarıda, polis bıraktı. Ama Berrin arkadaş hakkında bir bilgim yok. Polisin Berrin arkadaşla ilgileneceğini sanmam. Ama yine de bir soruştururum.
Ay bana haber verirsiniz değil mi?
Tabii veririm.
Teşekkürler.
Ne oldu, bir haber alabildin mi birinden?
Yok, Ahmet'in arkadaşları da görmemişler Berrin'i. Ama iyi olan taraf şu, polisler Ahmet'i bırakmış. E, bence telaşa lüzum yok. Ahmet'i bırakıp Berrin'i tutacak halleri yok ya, değil mi?
Merhaba.
Merhaba.
Çalışmanı böleceğim ama sana bir şey söylemem lazım.
Hayırdır?
Bugün Berrin'in bir arkadaşı geldi, konuştu benimle. Ayten diye biri. Berrin bugün okula gelmemiş, haber de vermemiş. Hem Berrin hem de seni okulda göremeyince tedirgin olmuşlar. Arada bağ kurdular herhalde. Hmm. Berrin'in başına bir şey gelmiş olabilir mi diye sordular. Seni polis aldı ya, ben de senin serbest bırakıldığını, Berrin'in başına bir şey gelme ihtimalinin zayıf olduğunu söyledim. Boşuna telaş yapıyorlar herhalde ama yine sana söyleyeyim dedim.
Bence de boşuna telaş yapıyorlar. Yine de haber verdiğin için sağ ol.
Bir şey yapmak lazım mı?
Şimdilik değil. Ama Berrin'in ev adresini öğrenelim.
Tamam. Kolay, kolay gelsin.
Sağ ol.
Mete, niye karanlıkta oturuyorsun? Hadi anlat bakalım.
Ne anlatayım?
Canını sıkan şey neyse onu. Okulda bir şey mi oldu?
Kavga ettim.
Niye?
Niyesi mi var? Dün gece sen niye babamla kavga ettin?
Uzun hikaye.
Ya. Uzun hikaye işte.
Haklısın. Bu hikayeler hep uzun.
Yapma.
Özür dilerim. Çocuk değilsin tabii artık. Bak Mete, bütün bu yaşananlar, babamın öfkesi, bu kavgalar, annemle babam arasındaki sorunlar. Bunların ne seninle ne de Osman'la bir ilgisi yok.
Ya sen ne? Durduk yere mi yedin o tokatı babamdan?
İnan benimle de bir ilgisi yok. Bu babamın iç dünyasıyla ilgili bir şey. Anlıyor musun? Babamın öfkesi aslında kendisine. Onun sevmediği ve memnun olmadığı kişi kendisi.
İyi de biz ne olacağız?
Babam! Babama bakacağım ben.
Oğlum. Uyumadı bir türlü. Babasını bekliyormuş. Pencereden bakacak belki babasını görür diye.
İyi geceler Berrin abla.
Yok, babam yok. Başka biri var ama babam değil.
Hadi oğlum hadi. Yatıyoruz artık hadi. İyi geceler Berrin ablası.
İyi geceler.
İki çay alabilir miyim?
Teşekkürler.
Afiyet olsun. Asıl ben sana teşekkür etmeye geldim. Yani sen olmasaydın, bildiriler polisin eline geçmiş olsaydı halimiz haraptı.
Teşekküre lüzum yok. Çünkü senin için yapmadım.
Biliyorum. Berrin geliyor.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldin, merhaba.
Otursana. Nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Bir şey yapmamışlar zaten. Öyle bir gece tutup bırakmışlar.
Biliyorum. Dün gece...
Biliyor musun?
Demin Hakan arkadaşa teşekkür ettim. Sağ olsun, yardım unutulmaz. Senin yardımın da unutulmaz Berrin arkadaş. Yaptığını yapmaya yürek ister. Herkesin harcı değil. Sana da teşekkür ederim. Bildirileri ne yaptınız? Sizde durması sizin adınıza sakıncalı.
Sağ olsun Hakan yardımcı oldu. Bildirileri yok ettik.
Sağ olsun.
Ay merhaba. Geç kaldık derse. Ay seni bekliyorum dışarıda, bilmiyor musun? Kalk hadi kalk. Ay size de merhaba. Bir hoşçakalın. Hadi.
Hoşça kalın.
Keşke Berrin'in sözünü kesmeseydin. Ahmet arkadaş. Dün geceye dair bir hikaye anlatacaktı galiba.
Bu ne?
Çay parası.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.